Arkadaşlar kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir win token'ımızı kasmaya devam edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar kanalımızda güvenilir siteleri bulabilirsiniz. Güvenilir arkadaşlar lisanslı siteleri sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda arkadaşlar bir win uygulamasını çıkarttı. Token uygulamasındayız. Bu uygulama arkadaşlar bir win Games'te. Gördüğünüz gibi arkadaşlar minus kısmını kullanarak arkadaşlar çok kısa sürede coin'imizi katlayacağız. Arkadaşlar öncelikle ben buraya hatta beş binden başlayalım. Arkadaşlar dört beş tuzak yapacağım. Gelmediği takdirde arkadaşlar ikiye katlayarak gideceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikiye katlamadan kastım, bakın iki tane yıldız açtık, dokuz bin altı yüz elli. Bir tane daha açarsam bir nokta doksan üçe çarpıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz bin altı yüz elli alıyorum. Eğer gelmezse bahisi ikiye katlayarak arkadaşlar ben bu oranı devam ettireceğim. Fakat arkadaşlar tuzak sayısı şu anda beş olduğu için biraz sıkıntı. Bakın oyna butonuna basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tuzak sayımız şu anda beş. Yani şu an gördüğünüz gibi üç, dört, beş, yaklaşık olarak şu an elli tane kutu var. elli kutudan beş tanesinde tuzak var. Her bastıktan sonra arkadaşlar bakın ilk de tuzağı bulduk. Ananı avradını ilk de tuzağı bulduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk de tuzağı da bulabiliyorsunuz. Az önce bakın tuzağı buraya atmıştı. Tekrardan arkadaşlar bastık beş bin dokuz yüz elli, fakat beş bin T L bir win token'dan arkadaşlar zararımız var. Şimdi tekrar açtık, gene tuzağı bulduk. Ananı avradını tuzakları da komple sol tarafa dayamışlar. Arkadaşlar deminden buraya tuzakları atmışlardı. Ve gene tuzaklar atmışlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şansı bir, bir kademe düşürelim. Arkadaşlar sol altı açtım beş bin dört yüz elli. Bir tane daha açtım altı bin iki yüz. Bir tane daha açtım yedi bin yüz elli. Bir tane daha açtım sekiz bin iki yüz elli. Bir tane daha açtım. Ananı arvadını. Zaten so-, sağ üstü de varmış. Sıkıntı yok. O zaman biz de arkadaşlar yıldızların olan yerlerini seçeriz. Gördüğünüz gibi yıldızların olan yerleri <laughs> seçtik. Arkadaşlar minus'tan çıkıyorum. Minus. Allah senin belanı versin. Minus'ta arkadaşlar ufak çaplı bir kaybımız oldu. Fakat burada speed cash. Hadi oğlum. Speed cash'te de arkadaşlar sol iki sağ dört beş. Hadi arkadaşlar taktikten şaştık ama yani sıkıntı yok. bin beş yüz altmış. Bakın sol taraf tutuklandı. Sağ taraf ne kadar gidecek sağ taraf? Ulan bozmasa mı? Gerçi üçte genelde bozuyordum. Gitmiş olacaktı. Arkadaşlar şu an benim zaten bir milyon iki yüz otuz tane bir win token'um var. Bu bir win token'u arkadaşlar sizler de dediğim gibi bir win token'u ücretsiz şekilde kasabilirsiniz. Bu bir win'in arkadaşlar ekosisteminde belli bir değeri olacaktır. Hadi oğlum tekrardan arkadaşlar bir elli altı bir elli altı girdik. İkisi de tutuklanmaz inşallah. Hadi oğlum. Hadi. İkisinden de arkadaşlar iki yirmi altı iki otuz sekiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama ben bu oyunu biraz da arkadaşlar sizlere Crash'ı göstereyim. Crash arkadaşlar biraz daha yüksek X'lere gidebiliyor. Bunu bakın on binden arkadaşlar giriş yapalım. Arkadaşlar Crash'ta ben daha yüksek coin'leri kastım. Devamında bu bir win token'ın arkadaşlar inşaat aşaması var. Onu biz gerçekleştirdik. Yani kazandığınız bir win token'ın arkadaşlar inşa yaparak saatlik bir win token kazanıyorsunuz. Bu da daha böyle yani saatlik kazancınıza etkilediği zaman daha da iyi oluyor. Çünkü arkadaşlar Siz e, oyuna girmeseniz bile saatlik olarak sonuç olarak kazanmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi çoğu zaman arkadaşlar düşük X'te kapatmış Crash. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şu anda biz girdik fakat düşük X'lerde kapatmaya devam ediyor. Yani bir on arkadaşlar, bir sıfır beşte kapattığı gene var Crash'ın. Yani bir sıfır beş, bir on iki bu aralıkta kapattığı bile var. Hadi Crash yüksel oğlum. Evet. Evet, evet. iki nokta altmış altıdan aldık fakat son ikidir. Zaten bu düşük gidiyordu. Son ikidir düşük gidiyordu. bir nokta on bir, bir nokta on. Bunları zaten arkadaşlar vermiş olduk. iki üzerine çıktı, bunu aldım. Bu da biraz yükselsin ya. Biraz yüksel ya. Biraz yüksel derken tekrardan arkadaşlar bir win coin'imizi burada toparladık. Crash, crash, crash. beş kırk üçte uçtu gitti. Arkadaşlar oto yapalım. Otomatik bahise kendisi girecek arkadaşlar. Biz de buradan sadece al butonuna basarak hadi oğlum iki nokta otuz, iki nokta otuz ananı avradını basarken gitti biliyor musunuz arkadaşlar? Bastığım sırada gitti. En azından yukarıdakini kurtarabilirdik. Yani şurada yüksek X yakalamaya çalışıyoruz. Crash. Oğlum bir altmış dörtte patlıyor. Arkadaşlar Crash daha biraz daha erken patlayabiliyor. Bakın iki, beş ve üçte biraz aldık. Diğer bir altmış dörtte yakalayamadık. Bakın burada da erken patlayabilir şimdi. Arkadaşlar bir win token'da burada inşa aşaması var. Biz inşa aşamasını geliştirdiğimiz için bu kadar rahat oynuyoruz. Çünkü arkadaşlar inşa aşaması bize zaten saatlik kazanç getiriyor. Bakın bakiyem benim bir nokta on yedi milyon bir win token arkadaşlar. bir nokta on yedi milyon bir win token ben burada kasmışım zaten. Buradan arkadaşlar yükseltmelerimizi yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükseltmelerimizi yaptıktan sonra üç yüz elli yedi K bir win token'umuz kaldı. Sizler de arkadaşlar buradan bir win token'unuza başlayabilirsiniz. Linkleri yorumlar kısmında bırakacağım. Aktif şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar linkleri yorumlarda bırakıyorum. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.